Biraz da yani kusura bakmayınız, yani aynı fikirde olmadığınızı beyan ettiniz biraz önce. Aslında siz e, demin ki konuşmanızda müzik çalmadan önce şunu dediniz. Ben İspanya'dayım dediniz. E, benim de Fransa'da olduğumundan e, e, bahsettiniz. Sizin Fran şey, e, İspanya'ya gitmeniz peki bu hükümetten dolayı mı kaynaklanıyor? Onu mu, onu mu çarptırmak istediniz yoksa diğer başka bir fikirden mi?
Alakası yok çünkü ben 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 ilk on dokuz sene önce geldim İspanya'ya. Şöyle ki ben dedim ya sekiz yaşında başladım çalmaya.
Tamam.
Bana bana hoca bulamadılar. Ben şimdi düşünün, bir çocuk düşün. Michael Jackson dinliyor, Müslüm dinliyor. Annesi Selahattin İçli ile T R T Ankara Radyosu'nda yeni Muazzez Abacı geliyor diyorlar. Benim annem Türk sanat musikisi ses sanatçısı.
Aa, ne güzel.
Yani sadece kardeşim değil, sadece Öykü de öyle Alaeddin Yavaşca ile çalışmıştır. Müzik bizim çocukluğumuzdan. Şimdi gitar benim çocukluğumda hayatıma giren bir şey olduğu zaman Paco de Lucia ile tanışınca mesela, daha böyle müzik anlamında söylüyorum mesela, benim ufkum çok açıldı ve dedim ki bir dakika, ben bunu hissediyorum, burada bir garip bir durum var. İçgüdüler beni, hemen keseceğim yani kısa anlatacağım.
Tamam.
Hükümetle falan hiçbir alakası olamaz. Çünkü neden mesela? Ben o kararı çok önce vermişim. Ben mesela askerliği yapmak için döndüm. Askerliğimi yapıp albümü çıkarttım. Çünkü İspanya'da dedim ki beni önce kendi milletim bir tanıyacak. Ben bu savaşı buraya gelip yine vereceğim dedim. Bu bazı planlar yirmi senelik falandır.
Bravo.
Yani bazı planlar öyle bir senede, iki sene, beş senede randıman alamazsınız. Yani o söylediğim ağzımdan çıkan şeyin üstüne yeni videomda Ayasofya'yı, tamam mı? Bakın bir, bu da sürpriz olsun. Gelecek ay yayınlayacağım. Ee, İstanbul'da Ayasofya'yı gösterirken burada Cordoba'da dünyanın neredeyse ilk camilerinden biri var biliyorsunuz, Mezquita.
Bravo. Geçen de bunu bahsettim. Tonton Bari'ye dedim. Cordoba'da e, e, camiyi kiliseye döndürdüler. Yani tam da siz de ne, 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 ne fırsattı oradasınız.
Aynen aynen ona vurgu ona vurgu yapıyorum işte. Bravo, ona vurgu yapıyorum işte. Ben de diyorum ki sen şimdi Ayasofya'yı eğer kiliseye döndürülmesini istiyorsan, ki bence doğrusu olan odur. Çünkü o eser zaten kilise olarak inşa edilmiştir. Tamam mı? Benim fikrim bu. Fakat sen de Cordoba'daki camiyi cami olarak bırakacaksın. Benim inancım, görüşüm, siyaseten duruşum budur.
Bravo.
Çünkü neden? Orada Arap mimarisi olan Sfenksleri kabartmaları bayağı Arapların orada la ilahe yazıyor Granada'da, tamam, Allah'tan başka ilah yoktur diyor. Sen oraya bir tane e, işte kilise çanı koyuyorsun. Tamam mı? O, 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 o öyle olmuş olmuyor. O da o zaman işte siyasi bir duruş oluyor. Eğer laiklikse, eğer dini
Arkadaşlar.
Tabii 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 tabii.
siyasete dini siyasete tabii bravo.
Ya burada iki yüzlülük dediğimiz gibi e, hem Ayasofya'dan rahatsız olacaksın hem kendi yaptığını örtbas yapacaksın.
Aynen. Aynen.